Burası mı? Biz böyle alacağız abi. He? Böyle bırakacağız. Ha, servis.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz Sultanın Günlüğü'ne. Makinem geldi.
Makine geldi.
Şimdi de servisçi gelecek, makinemi kuracak banyoya.
Vatan Caddesi.
Şimdi de servisçi gelecek arkadaşlar, makinemi kuracak. Şu anda antreye bıraktılar, gittiler. Kutusunu açtılar. Kendileri servisçi de banyomuza kuracak. Ben de inşallah hayırlısıyla çamaşırlarımı yıkarım inşallah.
Ana yıkama, yumuşatıcı, ön yıkama gözümüz.
Evet abi.
Makine hem sağa hem sola açılabiliyor.
Evet.
Pamuklar, beyazlar. Pamukların ekosu uzun yıkıyor ama elektrikten sudan tasarruf ediyorsun. Pamuk ekoda.
Evet.
Sentetik renkliler. Yünler elde. Süper kısa 30 dakika. Burada speed tuşumuz var.
Evet.
Bastık 15 dakikaya düştü. Hızlı yıkar. Hızlı yıkar. Yani terlemiş kıyafetleri 15 dakikada yıkayıp atar.
Evet.
Mix dediğimiz karışık renkli çamaşırlar. Perdeleri burada yıkayabiliyorsunuz. Durulama, sıkma, boşaltma bunlar ekstra. Bunlara gerek yok. Makine zaten kendi yapıyor.
Evet.
Tambur temizleme dediğimizde kazanı büyük olduğu için bu programı koymuşlar. Bunu ayda bir kere çalıştırmamız lazım. Boş bir şekilde kazanı temizliyor.
Evet. Evet.
Narin çamaşırlarım burada. Yorganlar burada. Tek kişilik elyaf yorgan.
Hı hı.
1 saat 29 dakikada yıkıyor. 2,5 kilo atabiliyorsun. Fazlasını atamıyorsun.
Evet.
Alerji dediğimizde alerjisi olan kişilerin çamaşırlarını yıkayabiliyorsun. Sentetik özelde renkli özel çamaşırların.
Hı hı.
Pamukları aldık beyazlara. Leke seçimi var.
Evet.
Bastık. Bu kozmetik lekesi. Bastık kan lekesi.
Evet.
Bastık çay ya da kahve lekesi. Tekrar bastık yağ lekesi.
Hmm. Ha, onları çıkardı yani.
Böyle aynen lekeler varsa çıkartabiliyor.
Hı hı.
Sıcaklığı 40 derece vermiş. Biz buradan soğuk suya kadar düşürür. 90 dereceye kadar çıkarırız. Her şey bizim elimizde.
Evet.
Sıkma devrini 1000 devir vermiş. 1000 devir kırıştırır deriz. Basarız 800'e düşürürüz.
Evet.
Ön yıkama yapmak istiyorsak burada ön işlem var. Ön işleme bastık. Ana yıkama, ön yıkama.
Hı hı.
Ön yıkama seçtiğimizde ikisine deterjan atmamız lazım.
Şu mu ana yıkama?
Ana yıkaması bu, ön yıkaması bu.
Hı hı. Tamam.
Kolay ütüleme dediğimizde hafif nemli çıkarıyor. Fazla sıkma yapmıyor. Ütüye hazır bir şekilde kırıştırmıyor.
Hı hı.
Speed dediğim hızlı yıkama tuşu. Hızlı yıkıyor. Bu speed her programda geçerli değil.
Evet.
Mesela pamuklarda geçerli 1 saat 29 dakika ama pamuklu ekoda geçersiz. Burada kısaltma yapmaz.
Evet abi.
Kalan süre ertelemede makine 1 saat sonra çalışsın, 2 saat sonra çalışsın diye buradan erteleme yapabiliyoruz.
Hmm.
24 saate kadar erteliyoruz.
Evet, durduruyorsun.
Aynen 24 saate kadar erteledikten sonra 24 saat sonra çalışıyor makine.
Hı hı. Tekrar tabii.
Aynen. En son başlat deyip başlattık. Çocuk kilidimiz var.
Çocuk.
Başlata bastık.
Aynen bu ikisine birden bastık. Uzun süre basıyoruz.
Hı hı.
Şu an çocuk kilidinde.
Kitledi.
Aynen hiçbir düğme işlemez. Tekrar çıkarmak için aynı şekilde ikisine birden basıyoruz. Şu an çıktı.
Evet. Açıldı.
Aynen.
Çalışmaya hazır.
Çalışmaya hazır bir şekilde şu an.
Ay sağ ol ablam. Teşekkür ederim. Ellerine kollarına sağlık. Vallahi 15 gündür çamaşırımız yığıldı depo gibi.
3 yıl garantisi var. İsterseniz artı 2 yıl uzatıyoruz 309 TL'ye.
Evet.
Parçaları biraz pahalı. Yani
Da adam zaten bana orada da motoru 10 yıl, parçası 3 yıl.
motorun garantisi 10 yıl, normal parçaları 3 yıl.
Önemli olan zaten parça.
Aynen.
Ne?
309 TL 2 yıl uzatabiliyoruz. Makineniz güzel, tavsiye ediyoruz. Şu pompa kapağını da göstereyim abla. Pompası bura. Burayı her 15 günde bir açıp temizlersek iyi olur.
Hı hı.
Nasıl temizliyoruz? İlk buradan çekiyoruz tıpasını, suyu boşaltıyoruz.
Hı hı.
Tekrar taktıktan sonra bunu sol tarafa açıyoruz.
Evet.
İçini temizliyoruz. Aynı şekilde sağ tarafa kapatıyoruz.
Evet.
Ya pompa tıkalı olursa makine hem sıkma yapmaz hem boşaltmaz. Eğer makine sıkma ya da boşaltma yapmazsa bil ki pompa tıkalı.
Ha şu hortumdan suyunu
Evet ablam. Evet.
Aynen
boşaltıyor yani.
Ay bu çok güzelmiş.
hortumdan suyu alıyoruz. Burayı açıyoruz. İçinden temizliyoruz.
Bu çok değişik bir şey. Gerçekten güzelmiş.
Aynen abla. Hayırlı olsun abla.
Aa, sağ olasın.
Sağ ol Allah razı olsun babam.
Teşekkür ederim. Hadi sana bir çay vereyim iç.
Teşekkür ederim abla.